Karanlık gece, şiddetli rüzgar ve konağın eski kapılarına çarpan sessizlik. Sanki zaman bile bu evin içindeki entrikalardan korkmuştu. Burada her gülümsemenin ardında zehir, her sessizliğin ardında bir çığlık ve her ilişkinin ardında bir aldatmaca gizli. Sıla'nın damarlarında yanan nefret onu kör etmiş, Mukadder oyunlarını kader sanmış, Metin açgözlülüğünün kölesi olmuş. Peki ya Hançer? O artık sadece bir kadın değil. O artık bir karar olmuştu. Bu konakta bugün sadece sırlar açığa çıkmayacak, bugün vicdanlar da çıplak kalacak. Soru şu ki, gerçek ve yalan karşı karşıya geldiğinde kimse sağ kalabilecek mi? Yoksa bu gece her şeyi alıp götürecek mi? Konağın duvarlarında bugün sadece sessizlik yoktu. Aksine yılların nefreti, yalanı ve ihaneti nefes alıyordu. Sıla'nın gözlerinde yanan zehir artık deliliğe dönüşmüştü. Ve tam karşısında duran Hançer bir fırtınadan farksızdı. Bu, bir zamanlar en ufak bir yaradan bile yıkılan kadın mıydı? Mukadder karanlık köşede durmuş, dudağındaki o korkunç gülümsemeyle her şeyi izliyordu. Sanki yaklaşan yıkımdan keyif alıyormuş gibi. Cihan ve Berrin ise gece boyunca yalanın her katmanını soymuştu ve Metin'in tüm sırları artık dosyaların zincirlerinde hapsolmuştu. Engin için bu sadece bir mücadele değil, hayatının en büyük sınavıydı. Aşkın mı yoksa gerçeğin mi yanında duracaktı? Sabahın ilk ışıkları salona düşer düşmez, Hançer dosyaları masaya sanki biri karar vermiş gibi çarptı ve sesi yankılandı. Bugün gerçek konuşacak, yoksa burada sadece cesetler konuşacak. Sıla'nın yüzünden kan çekildi, Mukadder'in nefesi kesildi. Tüm entrikaları bugün kendilerine mezar mı olacaktı? Metin panikle yalan söylemeye devam etti. Sıla çığlık atmaya başladı ama sesi bile onu terk etmişti ve sonra Esma öne çıktı, titreyen dudaklarla ama çelik gibi bir kararlılıkla konuştu. Yıllarca hepinizi korudum, bugün hepinizi yok edeceğim. Hançer onun elini tuttu ve tüm konak sanki nefes almayı unuttu. Şimdi soru şuydu. İlk darbeyi kim vuracak? İlk kim kırılacak? Ve bu savaştan sonra sadece gerçek mi sağ kalacak? Yoksa hiç kimse mi?